Hazır mıyız?
Belen Atatürk İlkokulu öğrencilerinin meslekleri tanıması ve toplumda farklı meslek gruplarının önemini anlaması amacıyla Meslekleri Tanıyoruz adlı bir etkinlik düzenlendi.
O zaman ben kimim? Harikasınız.
Benim mesleğimi bilen var mı? Ne? Evet. İtfaiyeciler genelde üç aşamadan oluşur. Yangın, kaza ve arama kurtarma. Yani
Etkinlik öğrenciler için hem eğitici hem de ilgi çekici bir deneyim oldu.
çok affedersiniz, kedi olabilir. Bunlar kaçtığında biz arama kurtarma adı altında çalışıyoruz. Yangınlar
Etkinlik kapsamında itfaiye, polis, jandarma, zabıta, arıcılık ve terzilik mesleklerini icra eden profesyoneller öğrencilere mesleklerinin detaylarını anlattı.
Geldi. Bakalım tanıyabilecek misiniz bu meslek?
Yırtılanları dikiyoruz. Dediği gibi arkadaşımızın üzerimizdeki dikiyoruz. Annesi terzi olan var mı? Evet, ailesinde terzi olan var mı?
Kamu düzeninin korunması, asayişin sağlanması ve bizim gibi trafik görevli gereği iştigal etmektedir. Bu koruyucu eldivenimiz. Eğer bunları arıcılıkta kullanmazsak arılar bize zarar verir. İğnelerini batırdıkları zaman inanılmaz şekilde şişer, kızarıklıklar meydana gelir, alerji de oluşabilir. Bu yüzden bu maske ve bu şekilde arıların çıtasını almaya, peteğini almaya yarıyor. Tamam mı?